OyunCo'dan herkese merhabalar, ben Bahadır.
Ben de Hakan.
Ee, bugün sizlerle Survival oynayacağız. Ee, biraz heyecanlıyız, ilk videomuz.
Aynen.
Ee, başlayalım isterseniz, nasıl oynayacağını bilmiyoruz şu anlık. Hmm, bu neymiş lan? Köylü takası. Köylü takası ne?
Takas ediyorsun oğlum köylüleri.
He, şey aynen şimdi anladım.
Herhalde ne bileyim. Ha bak şurada var.
<laughs>
Köylü ticareti bir.
Yolun sonu. Bunu yazmasaydın iyiydi. Ee, nasıl başlıyor Survival'a şimdi? Hmm.
<laughs> Var orman mı oğlum? Bakayım. Aa siktir öyle değilmiş.
Portallar bu tarafta.
Hı.
Gel lan.
Faction'dan alışık oldum.
Gel böyle. Aynen şey.
Alışkanlık oldu.
Parkur, orman. Aa gel.
Ha gel zıpla.
E bunda warp marp yok değil mi?
Düz yürü düz düz yürüyorsun.
Lan? Ha, dur la. Yok yok. Bunda lapis mapis yok değil mi? Ormana haydi şimdi. Hadi abim. Nasıl girdin lan sen buraya?
Aha gel.
Ha buraya. Ha selamünaleyküm.
Nere sen yoksun oğlum.
Oğlum buradayım la. Şşş. Sen hayırdır?
Ha gördüm. Benim internet giderse ya da gitmez ya.
Bak. Bilmiyorum.
Bir şey yapmıyorum nasıl. Hadi atlayalım.
Allahu Ekber. Çabuk kaçak da bizi öldüren öldüren gelmesin şimdi. Hadi koş koş koş. Bismillah.
Hadi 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 hadi.
Küçük bir ev yapalım çünkü claim ona ondu galiba. Öyle bir şeydi, bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Bilmiyorum o çoğalıyordu sanki bir şekilde unuttum nasıl çoğaldığını ben.
Çok büyük bir şey yapmayalım diyor. Bu ne lan, tövbe. Ha.
Nereye gittin lan?
Ben bilmiyorum nereye gittim. Aa gel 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 gel. Şşt, kal olduğun yerde.
Ha gördüm gördüm hadi yürü.
Hah. Gel, nereye, nerede bulacağız şimdi biz? Uzak diyarlara gidelim diyeceğim de bir tane ağaç mağaç bulalım. Uhu. Oo kadar süper lan, bunun içinde ev yapak.
Yok be oğlum bu kadar ya şeyde ev mi olurmuş?
Yakında olmaz mı?
Warp'ın dibinde ev mi olur?
Neredesin sen?
Geliyorum.
Evet Think. Çoktan beri survival oynamamışız. Hep Factions takılıyorduk arkadaşlar.
Aynen.
Hmm. Ee, galiba bu <clears throat> seri seri olacak. Ee, bu survival şeyi. Şeysi yani bölüm bir bölüm iki gibi.
Hmm, bu bir.
Bu bir tabi. Bismillah başladık. Aynen. Şimdi devam ediyoruz. Ulan ben ne çabuk acıktım.
Ama ben de acıkmışım hiç bakma o geberecektim.
Zıkkım yiyelim, zıkkım.
Çık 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 yukarı.
İşte ağaç yok ki bütün millet, bir de timber mod oluyordu bazı serverlarda, hatırlıyor musun lan?
Ha.
Biz çok eskiden bir tane klan var, şey kanal vardı, oradan oynuyorduk. Tabi o zaman miniciktik.
Ha, ne minicik.
<clears throat> Çık çık.
Çıkıyorum oğlum işte. Çıktım gel. Biri meşale döşemiş buraya.
Aa, alabiliyormuş. Aa, aşağıda ev var bak.
Çorla çorla. Oo Minecraft bak. O fena lan.
Nerede?
Havada uçan şeye bak.
Aynen.
Ana adamlar ev yapmışlar burada.
Vay işte onu diyorum.
Burada var, market falan da olmuyor herhalde Survival serverlarda.
Herhalde bilmiyorum ki.
Oo Huzuni aç. Oho aç.
Kim açtı lan uzunu?
Huzuni hayır. Bende şu anda yok. <clears throat>
Yine yok bu. O modu kaldırmışlar. Neyse biz de alalım. Eskiden hiçbir şey vermiyorlardı böyle.
Aynen kendim falan. Şimdi şeyler çıktı bunlar işte. Pluginleri çıktı daha doğrusu yani.
Başladığında direkt veriyor.
Aynen. Kasalım birazcık. Tövbe adam elmas etli tövbe. Kaç kaç.
Hani lan?
Adam elmas etli kaç oğlum kaç.
Neyse geliyorum peşinden. Görmedim ama.
Ben gördüm adam, hatta ekrandakiler de görmüş olabilirler.
Ha geliyor vallahi geliyor. Anam avradım olsun geliyor. Koş lan. Bu ev kimin lan burada?
Siktir et kimse gibi koş.
Geliyorum bakayım bir. Hala geliyor. Vay ağzına sıçtığıma bak.
<laughs> Abi ışık var ışık.
Utanmıyor da. E, öleceğiz demek eşit.
Şimdi elimden gelse küreğimi çekeceğim. Yo, toprağın dibine gideceğim.
Adam durdu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ha bir ara öyle toprağın dibine dalıyorduk. Ölmemek için. <laughs>
Ama adam işte claim atmamız lazım.
Hatırladın mı? Toprağın dibine dalıyorduk.
Ha.
Kimse bizi öldürmesin diye.
Sen adam zannettim la. Adam gelmiyor değil mi?
Yok be orada durdu o. Biraz taş toplamış.
Aa kömür.
Lazım olur taş.
Sen taş topla, ben kömür toplayayım.
Hah, lazım.
<clears throat> Gördüğünüz üzere akıyor. Allah'ım bismillah. Evet. Adam gelmiyor değil mi lan?
Yok be oğlum.
Adam yani güzel, çok sevdim. Eli ayağını öpeyim ben onun.
Yok oğlum, nereye kadar kovaladı sonra durdu.
Lav mı bu yoksa meşale? Biri lav dökmüş la. Obsidyen vardı şimdi onun altında. Acaba böyle buraya ev mi yapsak la?
Yok be oğlum, yine yakın.
Şey ay yine tekneyle uzak diyarlara mı geçeceğiz, ne yapacağız?
Aynen bir su bulsak öyle uzun bir yol. Var aslında burada sanki.
Ana ana ağaçlar işte, oh oh çok bol bol. Bismillah.
Al al huş lazım.
Huş yerleri çok güzel gidiyor kada. Huş.
Aynen.
<clears throat> Evet.
Aşağıda var.
Var. Burada da var. Yukarıda da var.
Ay öldüm. Ölmedim.
Sakın ölme ha. T P A var değil mi lan bunlarda?
Benim vardır lan.
O kadar da değil diyorsun.
Ladin nedir? Ay şu Ladinlere lanet olsun. Hiç sevmiyorum.
Benim skin'e bak ya. Hacım.
İmam. Çok ben çok şeye benziyor.
Hayır M C.
Dur unuttum adını.
Hayır M C skin S H'ta böyle değildi ki kadar. Bunlar düşmüyor.
Aynen lan düşmüyor.
Oo, server'ın R M'i sıfır.
Sadece o değil de.
Yere düşüyorum, ölmüyorum.
Restart mı yapacak? Bir şey oldu.
Tövbe bilmem.
Evet.
Aha. Aha ne? Biz, bizde, bizde bir şey olmuş.
Bilmiyorum ki bize niye olsun. Neyse bir daha giriyor herhalde.
Allah Allah ya. Hep de bize oluyor.
Trollet diyor lan. Neyse videoyu durdur. Girince açarız.
Aynen. Evet. Geldik.
Evet ve Creeper.
Oha. Oha lan.
Karşıladı beni direkt.
Oho.
Ne oldu?
Aa, bir tane kazdım alttan. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Ölüyordum lan.
<laughs> Ben de.
Creeper yüzünden oğlum.
Yok oğlum, Creeper o kadar ses çıkarıyor mu ki?
Ne bileyim benim dibimde patladı. Oha lan.
Oha. Timber gelmiş.
Timber.
Ben de diyorum daha temin aynısı oldu dedim. Ne oldu?
Çok iyi lan.
Oo.
Allah.
Şimdi gitti.
Ha, hiç bok olmadı aynen. Ha düzeldi. Oğlum fena bir şey.
Timber çok güzel de admin yap, Timber koy ya. Bir de time set çek.
İşte koymuş ya pezevenk.
Hayır yok, olmuyor.
Ha oluyor, mal mısın?
Yo, vallahi olmuyor bak. Ha oluyor. Da laga girdi değil mi?
Laga girdi ibne server. He, bende de oluyor çünkü.
Ha şimdi düzeldi.
Ha şimdi düzeldi. Ananı sikeyim iskelet.
Adam abi vallahi bir de şey yap ya. Hmm, elmalar da düşse. Oluyor bak.
Ha aynen.
O, ama o lumberjack galiba.
Elmalar bir lambırcık bir mambırcık amına koyayım.
Aynen bir şey. Değişik şey.
Ya düşüyor galiba arası.
Treecapitator falan. Ne? Benimkinde düşüyor olay, sıkıntısız.
Ananı s- yine laga girdi. Ay ölüyorum. Vallahi ölüyorum.
<laughs> Bende iki tane cam var oğlum, ne diyorsun sen?
Ben de yarım oğlum. Ya oğlum Creeper arkadan vurdu değil mi? Beklemezdim ondan böyle bir şey.
Chest mest var mı lan? Var var. Tekrar öldü o. Chest'e koy bütün her şeyini.
Aa vallahi. Niye öleyim ki? Do doldu canım zaten. Chest'teki
Benimki dolmuyor kadar, benim ölmem lazım. Yani daha ne zamandan beri bekliyorum. Öldük. Oh Allah şükürler olsun.
kendini. Aha kafan.
Oh tövbe. Ne, ne oluyor lan?
Kafanı buldum hacı dur.
Oho ho eve asarız hadi. Dur sana tipi atıyorum lan.
<clears throat>
At hadi.
Aynen arkadaşlar, devam ediyoruz.
Aynen. Kaç dakika oldu?
Ee, herhalde burada videoyu durdurmamız gerekiyor. Çünkü on dakika doldu. Benim ben kendi şeyim premium var da. Yani şu anlık e, bölüm bölüm yapacağımızdan YouTube'a yüklemek de sıkıntı.
Aynen.
Bu nedenle videoda, diğer videoda görüşürüz. Hiçbir değişiklik yapmayacağız. Merak etmeyin.
Aynen.
Tövbe Creeper. Görüşürüz arkadaşlar. Ee, inşallah ölmezsiniz. İnşallah biz de ölmeyiz.
<laughs> Mal ya.
Haydi bay bay.